Merhaba arkadaşlar, C derslerine hoş geldiniz. Bu ilk videomuzda C programlarını yazmak için gerekli olan programdan bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle bahsetmeden önce bu programı bir kurmamız gerekiyor. Programımızın adı Dev C++ arkadaşlar. Dev C++. Gayet kurulumu ve kullanımı çok kolay olduğu için bunu tercih ettim. Zaten çoğu C programcısı da bunu tercih ediyor arkadaşlar. Windows'ta kullanırken özellikle. Şimdi şu ilk sayfamıza giriyoruz. Burada bir sayfamız açıldı. Download kısmına gidiyoruz ve Dev C++'a şuradan basıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Go to Download Page diyor. Download Page'e gidiyoruz ve aşağı indiğimizde Dev C++'ın son sürümlerinden bir tanesini görüyoruz. Dev C++'ın son sürümünü indirmek için de şu SourceForge isimli yere basıyoruz arkadaşlar. Buraya basacağız. Eğer gelmiyorsa siz de direct link'e basarak indirebilirsiniz. Ancak benim bu Dev C+ gördüğünüz gibi kurulu olduğu için ben bir daha kurmaya çalışmayacağım. Zaten kurulumu çok kolay olduğu için kendiniz de yapabilirsiniz. Direkt çok kolay bir şekilde kuruluyor. Onu kendi bilgisayarınıza kendiniz çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Ben bu Dev C++'ı sizin kurduğunuzu varsayarak açıyorum arkadaşlar. Ve karşımıza şöyle gayet kapsamlı bir yer geliyor. Kapsamlı bir arayüz geliyor. Şimdi bu arayüzden bahsedeceğim biraz ve aslında Dev C++'ın ne demek olduğundan bahsedeceğim. Şimdi Dev C++ bir compiler, yani derleyici. Peki derleyici ne demek? Şimdi bizim C programlarımızı yazdığımız zaman bu C programları derlenmesi lazım. Derlenme işlemi ne demek peki? Derlenme işlemi bilgisayarın anlayacağı seviyede bu programımızı bir forma sokuyor arkadaşlar. Ve bu formda soktuktan sonra bir exe dosyası oluşmuş oluyor. Bu exe dosyasında daha sonra burada birazdan göreceğiz yazdığımız zaman çalıştır diyerek o exe dosyasını çalıştırmamız lazım. Burada unutmamamız gereken nokta şu. Eğer biz bir program yazıyorsak, bu programın herhangi bir yerine değişiklik yapıyorsak programı tekrar compile etmemiz lazım. Yoksa etmezsek eğer program daha önce oluşturulmuş olan exe dosyasını çalıştıracaktır. Yani demek istediğim şu. Siz bir program yazıyorsunuz. Daha sonra programa bir şeyler daha eklemeye çalışıyorsunuz. Fonksiyonlar, işte parametreler, değişkenler eklemeye çalışıyorsunuz. Orada ekledikten sonra tekrar derlemeniz lazım ki son modifiye ettiğiniz programı siz çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Dev C++ derlemeye yarıyor dedik. İsterseniz biraz şu üstteki butonlardan bahsedeyim. Şimdi bu butonlar değişik işlere yarıyor. Mesela şurada yeni dosya falan açabiliriz. Daha sonra şurada işte geri al, ekle işlemleri yapabiliriz. Ama bence öncelikli olarak şu araçlar kısmına, editör ayarlarına gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada değişik değişik <clears throat> otomatik olarak gelmiş bazı özellikler var. Bunları ekleyip kaldırabilirsiniz ya da mesela bu yazım kurallarından işte Error line mesela bunların renklerini değiştirebilirsiniz. Renklerini ayarlayabilirsiniz. Kod kısmında işte değişik şeyler ayarlayabilirsiniz. Bunları kendi kafanıza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu derste bundan bahsetmeyeceğim. Burasının olduğundan bahsetmek istedim sadece. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Otomatik olarak gelen, yani default olarak gelen şeyi kullanmaya çalışacağım. Yazım renklerini ve kodlamayı kullanmaya çalışacağım. Şimdi bunlar bu işe yarıyor dedik. Şimdi isterseniz artık beklediğiniz şeye gelelim. O beklediğiniz şey ne? Yeni, yeni dosya açmak. Şimdi biz bu projeyle şu anda ilgilenmeyeceğiz. Çünkü bu büyük projeler için gerekli olan bir seçenek. Biz kaynak kodu dosyasına girelim. Ve karşımıza şöyle bir dosya geldi. Ve bu dosyanın içi boş. Şimdi ilk başta bu dosyayı bir kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu dosyayı nasıl kaydedelim? Mesela main nokta uzantısı C olmak zorunda. Çünkü C programı yazıyoruz. Olarak kaydediyorum arkadaşlar. Ve şu anda C programımız oluşmuş durumda. Ancak içi boş. Şimdi bu ilk dersimizde çok belki bir şey anlayamayabilirsiniz. Kafanız karışabilir. Bu niye böyle diyebilirsiniz. Ancak yavaş yavaş ilerlemeye çalışacağız. Şimdi ilk başta anlamanız gerekmiyor. Ben ilk başta o yüzden bunları bir yazmaya çalışayım. Return 0. Evet, gördüğünüz gibi temel iskeleti kurdum arkadaşlar. Peki bu temel iskelet ne demek? Şimdi en üstte gördüğünüz kısma bakalım ilk başta isterseniz. Bu kısımda include stdio h. Stdio h'ı gördük arkadaşlar. Bu include içermek demek. Bu stdio h ne peki? Bu da bir kütüphane arkadaşlar. Siz Dev C++'ı indirdiğiniz zaman bu kütüphane otomatik olarak geliyor. Include dahil etmek demekti. Bu kütüphaneyi bu dosyaya dahil etmişiz demek. Peki dahil etmek ne demek? Eğer bu kütüphanenin içinde değişik fonksiyonlar, değişkenler, sınıflar varsa, bunları ileride çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Varsa onları burada kullanabilir hale getiriyoruz. Bunu include ederek. Ve bu derste de bir tanesini kullanacağız oradaki fonksiyonların. O yüzden include etmemiz gerekiyordu. Daha sonra asıl önemli olan kısım bu int main kısmı arkadaşlar. Şimdi her C programı mutlaka bir int main'e sahip olmak zorunda. Peki bu main ne yapıyor? Bu main arkadaşlar bizim çalıştırılabilir kodlarımızı yazdığımız yerdir. Yani siz bu main'in arasını doldurursanız ve şuradan çalıştıra basarsanız bu main'in içindeki kodları çalıştıracaktır sizlere. Ve her programda, her dosyada olması gereken bir fonksiyondur. Değişik mesela int main olarak karşınıza çıkıyor şu anda. Bu int ne olduğunu şu anda pek anlamanıza gerek yok. Ancak bu bir integer değeri, yani tam sayı değeri döndürdüğünü söylüyor bu fonksiyonun. Ve gördüğünüz gibi de 0 tam sayı değeri döndürmüş bu int'imiz. Ve return 0'da Programımızın bittiğini bize söylüyor. Yani daha doğrusu bilgisayara söylüyor programımızın bittiğini. Return 0 yaptığı zaman evet, ben buradan sonra çalışacak bir şeyim kalmadı diyor ve programı bitiriyor arkadaşlar. Şimdi bu her bir böyle cümle bir statement. Yani bir cümle açıkçası. Ve gördüğünüz gibi return 0 yapmışız ve iki nokta üst üste koymuşuz arkadaşlar. Bu iki nokta üst üste her cümleyi bitirmek için gerekli olan bir şey. Yani biz buraya istediğimiz şeyi yazarsak bu şekilde sonlarını iki nokta üst üste ile bitirmemiz gerekiyor. Daha doğrusu pardon, noktalı virgülle bitirmemiz gerekiyor. Özür dilerim, yanlış söyledim. Noktalı virgülle bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bunları da ileride anlayacağız ancak şimdi bahsetme gereği duyuyorum. Şimdi bu yapımız her şeyde olacak demiştik. Daha doğrusu bu main yapısı. Buradaki kütüphaneler değişebilir ancak bu main yapısı hiçbir şekilde değişemez arkadaşlar. Bu main'i burada gayet güzel bir şekilde yazıyoruz. Daha sonra çalıştırmak istediğimiz ilk cümle, yani şu tarzda bir cümle. Biz ne demiştik? Bu include'u bunu dahil etmişiz kodlarımızın içine. Ve oradan da bir ne kullanacaktık? Bir fonksiyon kullanacaktık. Bu ilk dersimizde printf fonksiyonunu göreceğiz arkadaşlar. O ilk derslerde zaten hep printf fonksiyonu kullanılır. Bu printf arasının çift tırnak aralarına bir şeyler yazarsak bu printf ekrana bir şeyler bastıracaktır arkadaşlar. Mesela bu ilk dersimizde ne diyelim? Merhaba yazılımcı diyelim. Merhaba yazılımcı dedik. Niye peki yazılım yazmadık? Çünkü Türkçe karakter sıkıntısı var. Onları gösteremiyoruz burada. İleride gösterme yöntemlerini göstereceğim ben size arkadaşlar. Şimdi merhaba yazılımcı yazdık ve cümlemizi noktalı virgülle bitirmemiz gerektiğini biliyoruz. Noktalı virgülle cümlemizi bitirdik. Bu artık bizim bir fonksiyonumuz oldu ve bu fonksiyon çalışabilir bir fonksiyon. Şimdi bu kodu bir çalıştıralım. Bu ilk başta ne yapmamız gerekiyordu? İlk başta bu kodu bir derlememiz gerekiyordu. Derleyerek bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi işte error 0, warning 0, yani gayet güzel bir şekilde compile etmiş arkadaşlar. Compile ettikten sonra bir exe dosyamız oluştu şu anda. O dosyayı da direkt buradan çalıştır diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi merhaba yazılımcı dedi arkadaşlar. Ekrana bastı. Printf'in çünkü görevi ekrana bilgi bastırmak arkadaşlar. Burada with return value 0 demiş. Şurada return 0 yapmıştık. O yüzden burada return value 0'ı aldım ve bitirdim demek istiyor arkadaşlar. Şimdi burada bahsetmem gereken bir şey var. Eğer siz Windows 8 kullanmıyorsanız, benim şu anda işletim sistemim Windows 8 kullanmıyorsanız Windows 7, Vista ya da XP falan kullanıyorsanız bu ekran burada sabit kalmayacaktır. Siz bu derledikten ve sonra çalıştırdıktan sonra bu ekran sabit kalmayacaktır. Böyle 0.1 saniye gibi bir sürede hemen kapanacaktır arkadaşlar ve siz bu merhaba yazılımcıyı ilk başta göremeyeceksiniz belki de. Şimdi Windows 8'de bu şekilde kalabiliyor exe dosyamız. Ancak Windows 7'de ve daha alt aşağı sürümlerde kalmıyor arkadaşlar. O yüzden bizim kodumuza, daha doğrusu sizin kodunuza bir şey eklemeniz gerekiyor. Bu eklediğimiz fonksiyonu da kullanmak için conio.h isimli bir kütüphaneyi dahil etmem gerekiyor. Daha doğrusu daha sonra bu kütüphanenin içinde bir getch fonksiyonu var. Bu getch fonksiyonu ne yapacak? Printf'ten sonra kullanıcıdan herhangi bir karakter girmesini isteyecek. Karakter girmediğiniz sürece de o bizim deminki, şunu tekrar derleyelim. Evet, gördüğünüz gibi karakter girmediğiniz sürece bu böyle kalacaktır arkadaşlar. Şöyle imleç yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Eğer karakter girersek de fonksiyonumuz bitecektir. Daha doğrusu programımız bitecektir arkadaşlar. Karakter girerseniz. Şu getch karakter alıyor. Siz karakter girdiğiniz zaman, ben şu anda bir karaktere bastım. Fonksiyonumuz, programımız sonlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde eğer sizde öyle bir hata çıkıyorsa, bende çıkmıyor ancak sizde öyle bir hata çıkıyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bu çok basit bir programımız gördüğünüz gibi. Main'in içindeki printf çalıştırdık ve printf ekrana bilgi yazdırıyordu. Bu iki tırnak arasındaki metini yazdırdı ekrana gördüğünüz gibi. Bir tane daha bir şey yazdıralım isterseniz printf ile. C programlamaya hoş geldiniz diyelim mesela. C programlamaya hoş geldiniz diyelim. Ve daha sonra yine nokta virgülle kapatıyorum. Tekrar derlemem gerekiyor çünkü değişiklik yaptım. Derledim. Yine error 0 verdi. Error 0 verirse çalıştırabilirim demek. Çalıştırıyorum. Merhaba yazılımcı, C programlamaya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yan yana yazdı arkadaşlar. Ancak siz şöyle düşünebilirsiniz. Biz bunu alt alta yazdık. O yüzden alt alta yazması gerekmiyor mu? Hayır, gerekmiyor arkadaşlar. Bu böyle tasarlanmış bir dil. Peki alt alta yazdırmak için ne yapacağız? Alt alta yazmak için en basitinden şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi eğer bizim bu metinimizin sonuna bir karakter eklersek, bu tanımlanmış bir karakter oluyor. Eklersek o alt satıra inebilir. O karakterimizin adı da ters slash n. Yani new line, yeni satır anlamına geliyor. Eğer biz bu printf'i bastırdığımız zaman merhaba yazılımcı bastıracak. Daha sonra new line'ı gördüğü zaman aşağı inecek arkadaşlar ve aşağıdan devam edecek. Bu printf daha sonra aşağıdan yazılacak arkadaşlar. Şunu kapatalım. Tekrar bir değişiklik yaptık. O yüzden derle demem gerekiyor. Derle diyorum. Daha sonra derledi gördüğünüz gibi. Çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra merhaba yazılımcı dedi. Şu ters slash n'i gördü, aşağı indi. Daha sonra C programlamaya hoş geldiniz yazısını bastı bizlere arkadaşlar. Bu şekilde dizilerimiz var.
Karakter dizilerimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ters slash n'imiz yine dursun. Bir de ters slash t bastıralım arkadaşlar. Ve bu ters slash t'den sonra buraya ne yazalım? Ne yazabiliriz? Yine merhaba yazdıralım. Yine merhaba yazdıralım. Şimdi ters slash t ne işe yarıyor? Ters slash t bir tab kadar boşluk atıyor. Yani merhaba yazılımcı yazacak. Daha sonra bir tab t kadar, bir tab kadar boşluk bırakacak. Merhaba yazacak. Daha sonra new line'a, aşağı satıra geçecek ve C programlamaya hoş geldiniz yazacak arkadaşlar. Tekrar derliyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi merhaba yazılımcı tab boşluk bıraktı. Şu ters slash t'den dolayı. Ve merhabaya bastırdı. Daha sonra aşağıki satıra geçti. Ters slash n'le. Daha sonra printf ile C programlamaya hoş geldinizi bastırdı bize arkadaşlar. Bu tip daha güzel şeyler var. Mesela ters slash r gibi bir şeyleri var. Bunları internetten araştırıp bulabilirsiniz istediğiniz zaman. Ancak biz gerekli olduğu zaman bunları kullanacağız. Şu anda gerekliydi ve kullandık arkadaşlar. Bu dersimizde temel mantığını anlamışızdır diye umuyorum. Yani çünkü programlama derslerinin ilk başları çok karışıktır. Yani belki hiç anlayamayabilirsiniz. Çünkü sonuçta çok yeni şeyler görüyorsunuz. Belki başka bir dilden C'ye geçtiniz. Çok değişik görebiliyorsunuz bunları. Ancak alıştırma yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde anladığınızı göreceksiniz. Şimdi hatırlatmam gereken bir şey var. Biz bu derste bir kitap kullanıyoruz. Yani daha doğrusu ben kitap kullanıyorum. Oradan yani sırasıyla gitmeye çalışacağım. Ve bu kitap da çok ünlü bir kitap. Ancak İngilizce. Eğer İngilizce biliyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. O kitaplarını takip edebilirsiniz. Ancak bilmiyorsanız hiçbir problem yok. Bu derslerimiz size çok yararlı olacaktır. Çünkü ben o kitaptan devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve bir şey daha hatırlatayım. Biz bu derslerimize bütün C'yi anlatmaya çalışacağım ben. Bütün C'yi anlatmaya çalışacağım. Ne varsa anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Ancak siz bazen değişik şeyler görebilirsiniz. Mesela internetten incelediğiniz kodlarda değişik şeyler görebilirsiniz. Biz bunu işlemedik diye düşünebilirsiniz. Ancak biz de yani ben de insanım sonuçta, her şeyi tam anlatamam. Yani her ince ayrıntısına kadar giremem belki. Ancak zaten programcının görevi şudur. Programcı araştırmaya yönelik olmalıdır bana göre. Sonuçta ben de bu C'yi ilk başta hiç bilmiyordum. Hiç bilmiyordum ve araştıra araştıra öğrenmeye çalıştım. İnternette yazabilirsiniz o yeni gördüğünüz şeyleri. Belki derste olmayan şeyleri görebilirsiniz. Onları da internette yazabilirsiniz. Böyle böyle asıl kendinizi geliştireceksiniz. Çünkü siz ne kadar çalışsanız, ne kadar uğraşsanız bir dili tam anlamıyla öğrenemezsiniz arkadaşlar. Ya ben de mesela C programlamayı dersini anlatmama rağmen C'nin %80'ini belki anca biliyorumdur. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu işte dediğim gibi araştırma işi arkadaşlar. Ve araştırırsanız da çok iyi bir C programcısı olabilirsiniz.
Çok öğüt verdim. Hiç sevmem aslında öğüt vermeyi. Ama bu böyle. Çünkü bize de böyle demişlerdi. Herkes birbirine diyor. Ancak bizim amacımız zaten bu kanalı, bu dersi oluşturduğumuz zaman ülkemizde yazılımcı insanları geliştirmek, yazılımcı insanların oluşmasını sağlamak. Benim en büyük amacım buydu bu seriye başlamadan önce. O yüzden hep beraber ben öğüt versem de bana belki kızmış olabilirsiniz. Çok biliyorsun gibi düşünmüş olabilirsiniz. Ancak öyle bir şey yok. Ben sadece bize söylenenleri de size aktarıyorum. Böyle bir öğüt vermek istedim. Eğer sinirlendiyseniz de kusura bakmayın demek istiyorum sizlere. Bir sonraki dersimizde artık iyice C'ye girmeye başlayacağız. Yani kafanızın karışacağı belki noktalar olacak ancak sıkıntı yapmayın. Hep beraber çözmeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.